Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı her gün en az 3 kişinin yaşamını yitirdiği iş kazalarını önlemek amacıyla kapatma yerine üretimi, işi durdurma cezasına gidiyor. Buna göre herhangi bir iş yerinde hayati tehlike oluşturan riskin tespiti durumunda iş durdurma kararı verilecek. Kolluk kuvvetleri hayati risk taşıyan iş yerinin tamamını ya da bir bölümünü eksik tamamlanana kadar, yani risk ortadan kalkıncaya dek mühürleyecek.
Türkiye'de her gün 172 iş kazası meydana geliyor. Kazaların önüne geçmek için harekete geçen Çalışma Bakanlığı, işe önce iş yerindeki risk unsurlarını tespit ederek başlayacak.
Hayati tehlike bulunan bir noksan. Örnek, madenlerde havalandırma sistemi arızalı veya yetersiz veya iki noktadan yeryüzüne yeraltı ocağa bağlanmamış. Orada doğrudan durdurma sebebidir.
İş yerindeki riski belirlemek için 3 kişiden oluşan teftiş heyeti kurulacak. Çalışanlar için hayati tehlike oluşturulan bir husus tespit edilirse iş yerinin tamamına ya da riskli bölümde iş durdurma kararı verilecek.
Yeni kanun o noksanın bulunduğu yeri durduralım. O bölümü durduralım. Eğer o noksan veya o tehlike iş yerinin tamamına yayılacak bir özellik gösteriyorsa iş yerinin tamamını durduralım. Çünkü o hayati tehlike riske ve bir patlamaya, yangına dönüştüğünde oradaki bütün çalışanlar etkileniyor.
Heyetin iş yerinde iş durdurulmasına karar vermesi halinde karar ilgili valiliğe bir gün içinde gönderilecek. İşin durdurulması kararı mülki idare amiri tarafından 24 saat içinde yerine getirilecek.
Eğer işveren bir gün içinde, iki gün içinde, bir hafta içinde, ne kadar zaman içinde noksanları tamamlar, bu belirtilen noksanlar tamamlanmıştır diye bilgi verirse ertesi günü iş yeri açılır.
Yeni düzenlemeden en çok etkilenecek olan sektörler arasında maden, inşaat, metal ve kimyasal ürünler üreten işyerleri yer alacak. Bu işyerlerinde risk değerlendirmesi yapmayanlara anında durdurma cezası verilecek.
Bir maden işletmesi daha ocaktan içeriye girmeden tehlikeleri belirleyecek. Sahada ne var? Açık işletme. Ne var? Nakliyat var.
Devlet